Hadi Allah gel. Allah gel. Düştü herhalde ya. Bunda Lonza. Gel. Hadi Allah gel. Tüylendi ve gitti galiba. Allah gel. He. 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 Hadi Allah gel. He. Nasıl bulacak kendini şimdi? Düştüyse düşmediyse. Düştüyse de azganların üstünde kaldı bu. He Lonza. Hani Allah gel. Allah gel. Aferin be sana. Allah gel. Getir. Getir. Gel. Getir. Aferin kızım. Aferin be sana. Harikasın kızım. Gel. Hadi getir. Gel. Gel. Aferin sana. Yaralıydı be. Aferin kızım. Aferin sana. Evet. Son anda güzel bir hızlı uçuş yaptı bize arkadaş ama güzel. Devam.